Aşağıda verilen şekilde A, N, B, K, E noktaları doğrusal ABCD karesinin birer kenarı ABCD karesi ile BEFG karesinin birer kenarı çakışık ve alanları sırasıyla 242 ve 128'dir. KLMN karesinin alanı santimetre kare cinsinden tam kare olmayan bir sayı olduğuna göre AN artı KE toplamının santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? ABCD karesinin alanı 242 ise 242 121 çarpı 2 olduğu için bir kenarı 11 kök 2 olacaktır. 128 de arkadaşlar 64 çarpı 2 olduğu için bir kenarı 8 kök 2 olacaktır. Yani şuradaki uzunluğun tamamı 19 kök 2'dir. Şimdi şıklara baktığımızda 200 kök 200 10 kök 2, kök 288 12 kök 2, 338 169 çarpı 2'den 13 kök 2, 450'de 225 çarpı 2'den 15 kök 2. Yani şıkların tamamı kök 2 şeklinde verilmiş. O zaman biz ortadaki KLMN karesinin uzunluğunu da kök 2 şeklinde bulalım. Bu uzunluk 8 kök 2 olduğuna göre KLMN karesinin bir kenarı 8 kök 2'den düşük olmak zorunda. Alabileceği en büyük değer 7 kök 2'dir. 19 kök 2'den 7 kök 2 çıkardığımızda AN ile KE'nin toplamının en küçük değeri de 12 kök 2 olacaktır. Yani kök 288 olacaktır. En düşük değer kök 288'te bundan daha düşük olma ihtimali yoktur. Bu nedenle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.